Beyim, Tebanızdan Nikos adlı köylünün sana bir diyeceği varmış.
Beyim.
Hele buyur. Çekinmeyesin. Soframıza otur, aşımızı üleş.
Beyim, sağ olun, var olun. Sayenizde sofralarımızın bereketi doldu doldu taştı beyim. Ben buraya... Affedin beni beyim.
Ne oldu diyesin?
Alplarınız beyim.
Ee, nedir o söylemek isteyip de söyleyemediğin şey?
Derince mevki civarında çapa yaparken şahit olduk ki beyim, Bizans askerleri Alplerinize saldırdı.
Beyim, bunlar Bizans karakolunu gözleyen alplarımızdır.
Beyler, benimle gelirsiniz. Nikos'u da alın. O da bizimle gelecek.
Beyim hoş geldin.
Hoş gelmişsin Osman Bey.
Hoş gelmişsin beyim.
Beyim hoş geldin. Hoş gelmişsin.
Başka tanık var mı?
Var beyim. Karım Elefterya. O görmüş zaten, bana haber etti beyim.
Ne gördün?
Bebeğimi emzirirken gördüm, Nikos'a haber verdim.
Ee, kaç kişiydiler?
Beyim elli kişi vardı yoktu.
Neler olur Boran Bey?
Beyim tuzağa çekilip çekilmediğimizi anlamaya çalışır koca bey. Az daha sabır.
Epey eskimiş.
Eskidir beyim.
Nicedir kullanırsın.
Babamdan kaldı beyim. Tanrı günahlarını affetsin.
Ha. İyi. Obaya gel de. Hele şöyle çapanı bir yenile.
Sağ ol beyim.
Haydi. Şehitlerimizi almaya gideriz. Ama dikkatli olmak lazım. Baskın verenler hala orada olabilir.
Osman yemi yuttu. Keşke işlerini burada bitirseydik.
Sen daha dur. Yeni başladım ben. Etraf kan gölüne dönecek. Osman intikamını almak için alplarını toparlayıp karakola baskın yapacak. Ben ne yapacağım? Ona çok güzel bir karşılama hazırlayacağım. Hazırlık için Bursa'ya gitmem lazım. Bir de şu dişi şeytanı görmek için sabırsızlanıyorum.